Ben Sarp Bozkurt. Ben her şeyi erteleyen biriydim. Hayatım boyunca böyle oldu. Eskiden yaşamayı sadece vakit geçirmek için yaşayan biriyken şimdi yaşama tutkusuyla dolup taşan bir insan haline geldim. Eskiden o zamanlar yani olmak istediğim adamdan her geçen gün biraz daha uzaklaşıyordum. Ama şimdi olduğum adamla her gün biraz daha fazla gurur duyuyorum. İşte size bunun hikayesini anlatacağım. Bunu anlatmak için yaşadığım evreleri dörde böldüm. 1. Ertelememek. 2. Kabul etmek. 3. Yargılamamak. 4. Mutlu olmayı seçmek ve şükretmek. Bu aslında her yerde gördüğünüz çok alışılageldik başlıkları yaşamanın gerçekten imkansız olmadığının canlı bir kanıtı olarak karşınızda bulunuyorum. Şimdi bu hikayemiz 2018 yılından önceye dayanıyor. O zamanlar bahsettiğim gibi her şeyi erteleyen biriydim. Ama her şeyi. Çalışmayı, dinlenmeyi, mutlu olmayı, mutsuz olmayı, olan güzel bir şeyle gülmeyi, ağlamayı, duygularımı yaşamayı, her şeyi erteliyordum. Erteliyormuşum daha doğrusu. Çünkü insan yaşarken bunun farkına varmıyor tabii ki. Keşke çok karanlık bir yer. Ama iki taraflı çalışan bir mekanizma. Yani hem yaptıklarınız hem de yapmadıklarınız için keşke diyebilirsiniz. Ben bundan sonra yaptıklarım için keşke demeyi seçiyorum dedim. Ben bundan sonra istediğimi ve hissettiğimi yaşayacağım dedim. Söylemesi inanılmaz kolay da bir cümle bu. Hiçbir şeyi ertelememek için o anda istediğim ve hissettiğim şeyi yapmam gerekiyordu. Ama bunların bir sonuçları olacaktı. Bu yüzden bu sonuçları kabul etmem gerekiyordu. Hayatınız boyunca önünüze istediğinizi ve hissettiğinizi yapmanız için sizi yüreklendiren bir sürü slogan çıktı. Anı yaşa. Hayat bir gün, o da bugün. Böyle şeyler. Bu bir sürü insanın dövmesi olan bu sözleri yaşamak aslında bunları okumak kadar kolay değil. Gerçekten zor ve bunlar için bedel ödemeniz gerekiyor. Bu arada kabul etmek aşmam gereken en zor adımdı.
Hata yaptım, hata yapıyorum ve hata yapacağım. Ve bunların hepsini de kabul ediyorum. İşte bu derece her şeyi kabul etmek insan hayatında başka bir kapı daha açıyor. Özgüven kapısı. Başarını veya başarısızlığını kabul ettiğinde özgüvenli bir insan haline geliyorsun. Ve özgüvenli bir insana kim ne zarar verebilir ki? Zaten kim olduğunu ve yaptığın bütün hareketlerin ve bütün seçimlerin bir sonucu olacağını kabul ediyorsun. Ve bu yargılamamaya götürüyor seni. Daha doğrusu yargılamamaktan önce yargılanmayı da kabul ediyorsun çünkü. Çünkü mutlu olmayı seçtiğin yöntemden dolayı biliyorsun ki birileri seni yargılayacak. Mutlaka. Sen de aynısını yaptığın için kimseyi yargılamamaya başlıyorsun. Çünkü kimin nasıl bir hayat yaşadığını bilemezsin. Yargılamamayı öğrenmek insanı çok rahatlatan bir şey. Ben mutlu olmanın bir seçim olduğuna inanıyorum. Ve yaşadığım her olayda da beni mutlu edecek, şükredecek bir şey bulmaya çalışıyorum. Ve şu zamana kadar da her zaman buldum. Eğer zaten mutsuz olmak istersen en ufak olayda da seni mutsuz edecek bir şey bulabilirsin. O yüzden mutlu olmanın bir seçim olduğuna inanıyorum. Çok teşekkürler. Sağ olun.